Sayfa 32 ve 33. Arkadaşım Doğa. Ceylanlar, sürmeli gözlü güzeller. Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler? Yazar Ayşe Şeker Kılıç. Ceylanlar, ülkemizde geyiklerin yavrularına da ceylan dendiği için genellikle karıştırılan bir türdür. Başlığı okuduğunda sen de yavru geyikler hakkında bir yazıyla karşılaşacağını düşünmüş olabilirsin. Oysa ceylan ve geyik iki farklı hayvan grubudur. Geyikler, geyikgiller ailesindendir. Ceylanlarsa sığır, koyun, keçi, manda, antilop ve bizonları da kapsayan boynuzgiller ailesindendir. İki canlının yaşam alanları da birbirinden farklıdır. Geyik görmek için ormana, ceylan görmek içinse çöl kenarı ya da bozkıra gitmelisin. Tabii gözlerini de dört açman gerekir. Çünkü aşırı avlanma ve yaşam alanlarının tahrip edilmesi gibi sebeplerle sayıları iyice azalmıştır. Doğayla uyumlu mükemmel renklerini de unutmayalım. Postu, bacaklarında ve karnında beyaz, sırt kısmındaysa kahverengidir. Gövdesinin iki yanında koyu renkli iki şerit uzanır. Anlayacağın, kurumuş otların arasında bir ceylanı ayırt etmek için çok keskin gözlere sahip olman gerekir. 15 yıl kadar ömür süren bu sevimli hayvanların genellikle erkekleri boynuzlu, dişileri ise boynuzsuzdur. Uzun ince bacaklarıyla çok hızlı koşarlar. Hatta bu özelliği şarkılarda bile geçer. Barış Manço, Hal Hal şarkısında yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer der. Ceylan gibi sekmek deyimi de bu hayvanlardan ilhamla dilimize girmiştir. Özellikle parlak ve kocaman gözleri dillere destandır. Gözlerinin etrafındaki siyah halka adeta sürme çekilmiş görüntüsü verir. Neşet Ertaş, Neredesin Sen isimli meşhur eserinde sevdiğine tatlı dillim güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm diye seslenir. Ceylan edebiyatımızda göz güzelliğinin sembolüdür. İri gözleri anlatmak için ceylan gözlü benzetmesi kullanılır. Gece vakti bir ceylanla karşılaşma ihtimali neredeyse sıfırdır. Çünkü ceylanlar gündüz hayvanıdır. Sürü halinde yaşarlar. Güneşin doğumundan batımına kadar dolaşıp öğlen sıcağında kayalıkların gölgelik kısımlarında şekerleme yaparlar. Pamuk, buğday gibi bitkiler, taze sürüngenler ve küçük yumrularla beslenirler. Su ihtiyacını yedikleri besinlerden karşıladıklarından nemli yerleri sevmezler. Susuzluğa karşı oldukça dayanıklı hayvanlardır.
Yaşam alanlarına saygı gösterelim. Çok uzun zaman önce, henüz kağıdın icat edilmediği yıllarda, kağıdın icadı milattan sonra 105 yılı, defter yerine ceylan derisi kullanılıyormuş. Artık üstüne yazmak için deriye ihtiyacımız yok. Eminim sen de ileriki yıllarda ceylanlardan soyu tükendi diye bahsetmek istemezsin. Öyleyse onların yaşam alanlarına saygı göstermeli ve avcılık faaliyetlerine son vermeliyiz. Aksi takdirde ceylanlar sadece Anadolu'da evlerin duvarlarını süsleyen halılarda kalır. Doğanın bu ürkek ve zarif canlılarının aynı zamanda saflık ve mutluluğun sembolü olduğunu biliyor musun? Sana ceylan gözü güzelliğinde mutlu bir ömür dileyerek yazımı bitiriyorum. Bir dahaki sayıda görüşmek üzere, hoşça kal. Geyikgiller: Geyik, alageyik, maral, Kanada geyiği, Sibirya karacası. Boynuzlugiller: Sığır, koyun, keçi, manda, bizon, antilop, ceylan.